Öncelikle
Gelmiş.
Öyle özledim ki seni ey Resul, öyle özledim ki seni ey Resul.
Kedi yapıyorum ben. Ben, ben, e, ben müdürüme hediye yapmak istiyorum.
Evet.
Ondan sonra e, ben, e, ben, ben hocalarımı çok seviyorum. Ben, e, Allah başımıza eksik etmesin hocalarımıza.
Peki burada günlerin nasıl geçiyor? memnun musun?
Güzel geçiyor. Evet, memnunum ben.
Arkadaşlarından memnun musun?
Evet, memnunum.
Bundan sonraki hedeflerin neler? Neler yapacaksın?
Burada e, ne, ne olsa yaparım.
Hı hı.
Ne öğretirsin?
<laughs> Ne öğretirsin? Teşekkür ederiz.
Bizden bir isteği onun.
Bizden bir isteğin var mı?
Fatma'nın yaptığı kediyi gösterelim.
Ha.
Kedi diyor ya.
Aa, çok güzel.
Çok şöyle elinden kaldırsana. Şöyle göstereyim.
Danteli nerede? Yıldız danteli acaba?
Evet.
Onu ben duvarıma asmışım.
Ha, bak o yıldız danteli de çok güzel.
Şimdi ben e, şey yapalım. Ay, ay yıldızlı kedi müdürüme yapmak istiyorum hediye.
Oy maşallah. Böyle başkanla birlikte.
Yapabiliyor. Fizik örtümü yok. Yani arkadaşlarımızın yapamayacağı iş yok. Yeter ki yani istiyorsa yapar.
Fatma yeter ki güzel bir yıldız yaptın ya, ondan söylüyorum.
Ay, yıldız, evet.
Asla. Onu söylüyorum.
Evet, okuma yazmak için geldim.
Evet.
Bir şeyler yapmak istiyorum.
Evet.
İş, araba öğrenmek istiyorum. Sürmek istiyorum. İnşallah.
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 Buraya gelmesi bile bir iş.
Aynen, aynen öyle.
Zeynel Abidin.
Zeynel Bey, nasıl geçiyor burada günleriniz? Ee,
İyi geç bak.
Neler yapıyorsunuz burada?
Burada iş yapıyoruz ha.
Neler yaptınız? Bir tane yaptığınız işi söyleyebilir misiniz?
Yapmıştık da boyama yapmıştık. Bir, bir boncuk düzüyor.
Bon- boncuk düzüyorsunuz.
He. He he.
E, memnun musun buradan?
He, evet. Çok memnunum.
Peki, teşekkür ederiz.
Aha. Bize sağ ol.
Eyvallah.
Engellilerin fizik, fizik tedavi hizmetleri oluyor ve doktor ayağına geliyor. Burada yapılıyor yani.
Ama maşallah büyük şehirde.
Ya burası e, engellilerin hiç dışarıya çıkmadan işlerini halledebileceği bir merkez. Aynı zamanda da şu var. Doğu Anadolu bölgesinde tek erişilebilir mekan olarak biz bu belgeyi aldık. Büyükşehir Belediyesi olarak.
Ee, devam ediyoruz. İnşallah erişilebilirlikle ilgili bütün Erzurum'da her yer, her kurum, kuruluşlar, aynı zamanda da sokaklarımız erişilebilir bir mekan haline gelecek.
Evet, sizinle ilgili bir konu çünkü.
Evet. Öğrencilerimiz şey açtılar, e, kuaför salonu açtılar.
Hmm.
Ve işitme engellilerin başka bir e, engeli yok.
Evet.
Ve e, işaret diliyle de bunu yap, öğretebiliyoruz. Aynı zamanda da tabii bizim aynı zamanda da işaret dili kursu yaptık.
Meslek ediniyorlar yani. Aha.
Hem bizde çalışan arkadaşlarımıza, aynı zamanda da buradaki öğrencilere.
Evet.
E, herkes şu anda işaret dili biliyor. Bu da bizim için çok bir büyük bir artı.
Evet. Büyük bir artı.
Zaten buradaki amaç engellilerle e, sağlıklı insanların insan olması hasebiyle kesinlikle kimse kimseden ayrı bir özelliğe sahip değil.
Ha, entegre etmek için. Evet.
Aynı zamanda da hiç kimse ben olmayacağım diye bir şey yok. E, istatistiklere göre yüzde yirmi dokuzu doğuştan engelli insanların, yüzde kalan yetmiş dokuzu da sonradan engelli. Bu istatistik bir rakam ve bu e, çok değerli bir rakam yani. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şeyler varsa heh, siz hani konuşabilirsiniz.
Evet, röportaj yapmak isteyen varsa.
Burası Yeni Medya Derneği. Ee, hepsi medyacı arkadaşlarımız haber yapacaklar.
Kurumumuzdan çok memnunuz, yöneticilerimizden çok memnunuz. İyi ki var burası. Bizim için de çok büyük bir
Evet.
Aile ortamı gibi olduk yani.
aile ortamı oldu. Engelli arkadaşlarımızla bizim uyum sağlamamızı, gerçekleri görmemize yardımcı oldu.
Hı hı.
İyi ki bu kurum var.
Peki şu an siz ne hangi al- alanda çalışıyorsunuz el sanatları olarak?
Biz amigurumi bebek yaptık.
Evet.
Şimdi de tülbent yapıyoruz.
Ev ekonomisine katkı sağlıyor musunuz bu ürünlerle?
Evet, evet, evet.
Hı hı. Evet.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz buraya gelmek isteyenlere?
Gelsinler deriz.
Vakit kaybetmeden
Hı hı.
Evet.
başvursunlar, gelsin.
Müdürümüz olsun, çalışan personelimiz, hocamız, hepsinden çok razıyız.
Evet. Teşekkür ederiz.
Çok razıyız. Allah razı olsun.
Ee, Muhammed e, öğrencisi.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Muhammed'le görüşme yapabilirsiniz.
İyiyim, siz nasılsınız? Tanışıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Seni tanıyabilir miyiz?
Şeyle de yapabilirsiniz, e, abimizle de yapabilirsiniz.
Benim adım Muhammed Haktan Özkılıç.
Muhammed Bey, neler yapıyorsunuz şimdi burada?
Ee, ben takı dersi alıyorum burada.
Takı dersi alıyorsun.
Çalışıyorum.
Peki bunları sen mi yaptın Aslan?
Hayır.
E, kimler yaptı? Senin yaptıkların neler var burada?
Ee, benim yaptıklarım e, takı.
Takı yapıyorsun.
Evet, ben dersim takı.
Anladım Muhammed Bey.
Yan sınıf orası.
Peki sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Avni. Avni Yazdıç. Ben de burada bir kursiyerim.
Avni Bey, kursiyersiniz. Neler yapıyorsunuz burada?
Kursiyer olarak. Ve yakma sanatları, işte bunlarla uğraşıyoruz.
Bunları siz mi yaptınız?
Bunlar bana ait değil ama.
Ama öğreniyorsunuz değil mi?
Yeni başladım yani bu işte.
Yeni başladınız.
Allah şükürler olsun, devam ediyoruz.
Memnun musunuz buradan? Ee,
Çok memnunum, aşırı.
Yani burası sizin için ideal bir yer diyorsunuz.
Daha iyi bir stres atıyor insan burada. Her şeyle, yani her şeyden uzak, kötü alışkanlıklardan uzaklaştırıyor. Yani ben çok hoşuma gidiyor burası. Tamamen yaklaştım. Yani işte burada vakit geçirmek güzel. Sigaradan uzaklaştırıyor insanı. Kötü alışkanlıklardan, dışarıdaki kahve hayatlarından uzaklaştırıyor. O yönlerini seviyorum ben. O yüzden buraya gelmekten mutlu oluyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki adım Tansu Çiller, soy ismim Kara, Erzurumluyum, lise mezunuyum, yirmi üç yaşındayım.
Peki burada günlerin nasıl geçiyor Tansu?
Ee, burada günlerim çok güzel geçiyor. Yani yapabileceğim şeyler yapıyorum. Takı kursunda yap- yaptıklarım var. Burada yine ahşap hocamız, Elif hocamız e, benim bana yönelik şeyler yap- yapabileceğim kapasitede şeyler yaptırıyor. Kendisi sağ olsun e, elimle yapabileceğim filografi e, tabloları sipariş etmişti. Onları kendim çaktım, sergide sergiledik, sardım. Yani güzel, vaktimiz güzel geçiyor. Yani bu kursu bize açan e, belediye başkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederiz.
Evet.
İyi ki bize bu kursu açmış.
Peki en büyük hayalin nedir? Sanat alanında, diğer alanlarda olsun en büyük hayalin nedir?
Ee, en büyük hayalim, yani şöyle söyleyeyim, yani şu an yapabileceğim en büyük hayalim kendim gibi görme engelli arkadaşlarıma Braille alfabesinden Kur'an-ı Kerim'i öğretmek. Bunu her şeyden çok isterim.
Evet. Peki buraya gelen, gelmek isteyen arkadaşlarına neler söyleyeceksin, neler önerirsin?
Hani buraya gelmek isteyen arkadaşlarıma ne söylemek isterim? Keşke buraya gelseler. Yani sosyalleşirler, daha iyi arkadaşlıklar, engelleri daha çabuk aşabileceğini, hiçbir zaman engellerin onların hayatına sorun olmayacağını öğrenirler. Hani ben bunu buraya gelerek bunu öğrendim. Her şeyin üstesinden engellerimizi de aşabiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Anlamlı konuşmalar yaptın. Teşekkür ederiz.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün Kullara Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Yoruldu yüreğim dert çeke çeke. Kurudu gözlerim yaş döke döke. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Ağzına sağlık. Bu videonun yayınlanmasını istiyor musun?
Benim için problem yok. O ki daha her şey oldu gitti.
Tamam. Sağ ol.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kadın ve Engelli Koordinasyon Merkezi Şube Müdürü Serpil Keser. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir merkez burası.
Evet, Serpil Hanım, az önce merkezinizi gezdik. Bayağı bir kapsamlı bir hizmetler sunuyorsunuz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Merkezimiz iki bin on dokuz yılında açıldı. Erzurum'da daha önce erişilebilir bir mekan olarak hiçbir yer yoktu zaten. iki bin on dokuzda erişilebilir bir mekan belgesi de aldık zaten Aile Sosyal Politikalardan.
Burası erişilebilir engellilerin e, ve sağlıklı insanların, kadınlarımızın, dezavantajlı bir grup olan kadınlarımızın buraya gelip hem meslek edindirme, aynı zamanda da aile bütçelerine katkı sunmalarını sağlıyoruz. Çocuklarıyla birlikte de buraya gelebiliyorlar. E, hem aynı zamanda mesela engelli çocuklarımızın da ailelerini de alıyoruz, çocuklarını da. Annesi başka bir yerde eğitim görürken çocuğu da başka bir yerde eğitim görüyor. Bireysel eğitim verdiğimiz alanlar var. E, Buhar Hastanesi ile yaptığımız protokol kapsamında e, fizyoterapistler e, bizim e, merkezimize geliyor ve onların e, fizik tedavilerini burada almalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda kadınlarımızın e, meslek edindirme istemeyenleri de hobi kursları açtık mesela. E, boş zamanlarını değerlendirme anlamında burada vakitlerini hoşça geçiriyorlar.
Bir de engelli kısmı var. Engelli boyutuyla ilgili de önemli çalışmalarınız var.
Evet,
Şu an kaç engelli var?
evet.
Ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Şu anda elli tane engelli öğrencimiz var burada. Bizim buradaki amacımız, yani bu merkezin asıl açılma amacı kaynaştırma dediğimiz bir eğitimi sağlıklı ve engelli olarak ayırt etmeden, ayrıştırmadan engellileri, herkes insan olduğunu bilincinde olması hasebiyle herkesi bir arada toplamak. Biz burada, evet, biz burada mesela engelliymiş, değilmiş diye bir ayrım yapmıyoruz.
Empati yeteneği gelişiyor. Evet.
Sınıfta kim ne istiyorsa, hangi kursa katılmak istiyorsa hepsini aynı yerde toplayabiliyoruz ve şunu da başardığımızı düşünüyoruz. Hem toplumsal farkındalığın artmasını sağladık. Aynı zamanda engelliler için de daha sosyal bir ortamda olmalarını sağladık. Dışarıda daha iyi kendilerine özgüvenli olduklarını görüyoruz zaten.
Evet. Buraya gelmek isteyenlere neler söyleyeceksiniz? Yani kriter nedir? Nasıl başvurabilirler?
Merkezimize her türlü e, kriterde kişiler gelebilir. Herhangi bir kriterimiz yok. Yaş sınırımız yok. E, kadın erkek ayrımımız yok. Yani tamamen burası herkese açık bir merkez. Herkes istediği kursta, istediği dalda kendisini geliştirebilir, yetiştirebilir. Ve e, herkesi de e, burayı görmeye davet ediyorum.
El sanatları alanında da özellikle ev ekonomisine kat.
Özellikle evet, el sanatları anlamında zaten yaptıklarını satabiliyorlar da.
Evet.
Burada mesela amigurumu bebek çalışması yaptık. E, M N G A V M'de e, bir stand açtık ve bu standta yapılan malzemeleri satış yaptık. Çok ilgi gördü, çok güzel. Hiç elimizde malzeme kalmadı. Satıldı yani bunlar. Bunlar da e, hanımefendilere ekstra bir katkı sağlıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz size.
Kolay gelsin.
Sağ olun.